Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün Klan Savaş Ligi'nin üçüncü pardon dördüncü ve beşinci gününü sizlerle birlikte çekeceğiz arkadaşlar. dördüncü günde video alamadık. Ee, bazı sorunlar oldu. beşinci gününde şu an sizlerin karşısındayım arkadaşlar. sekiz saat var şu an savaşın bitmesine ve bugün e, güzel bir durumdayız. Yani birkaç tane tekin ardından güzel bir durumdayız. Şu an bir sıkıntı yok. Ee, öncelikle dördüncü güne gelmek istiyorum ve kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Evet, ilk günün saldırıları ee, Bayram bir numaradan tek tek aldı, iki numaradan iki aldı, üçten tek aldı, dörtten tek aldı, beşten e, Galatasaray iki yıldız aldı, altıdan Queen, yediden ben üç yıldız aldım, sekizden üç, dokuzdan üç, ondan üç, on ikiden üç alındı. Yani dün güzel bir savaş çıkardık lakin e, tek fazla olduğu için arkadaşlar pek de iyi bir skor elde edemedik. Rakip de kafa kafaya gitmemize rağmen son savaşta iki yıldız alarak e, rakibin önüne geçmiş olduk. Bu durumda şansımız biraz yaver gitti diyebiliriz. Yani bakın şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç, e, abi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane tek var. Yani dokuz tane tek yıldızda kalmışız. Ama güzel de üçlükler çıkarmayı bildik. Umarım bu şekilde ilerleriz. Şöyle geldiğimiz zaman abi rakibin yani ligdeki birinci sıradaki klan Devil One klanı üç yüz altmış dokuz yıldıza sahipler. Şu an üç yüz yirmi beş yıldıza da biz sahibiz. Family Team ikinci sırada üç yüz otuz dört yıldızda şu anda. Aramızda ikinci sırayla pek bir yıldız farkı olmamasına rağmen iyi durumdayız. Ama birinci sıradaki klanla aramızda bayağı bir yıldız farkı var arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Yaklaşık kırk dört yıldız savaş farkı var. Ay pardon, yıldız farkı var. kırk dört kırk dokuz o civarda bir şey. Şu an kafam bulanık. Onun hesabını yapamayacağım. Evet, ilk gün saldırılarımızı ufaktan bir izleyelim isterseniz. Sizler de nasıl uygun görüyorsanız arkadaşlar. Şöyle altıncı numarada Queen bin dokuz yüz beş. Ee, bu köye bir üçlük atmış. Köy gayet güzel bir köy ve düzeni de Gayet de güzel bir düzen. Duvarları düşük olsa da iyi iş yaptırabilmiş ordusuna. Ejder yarasa saldırısı yapmış, lakin yetiler ve cadılar eşliğinde temizlik aşamasını güzel temizlemiş, temiz, temizlemiş olması gerekliydi. Tabii ki. Evet, kral kraliçeyi bir taraftan yeti ve at, e, cadıları da bir taraftan gönderdi. Alev atıcısı, pardon, kaya saçarın ve kartal topunun olduğu noktayı güzel bir şekilde temizlemek istiyor. Aynı zamanda saat on yönünden ejderleri gönderdi. Balonları oradaki kaya saçarı da alıp Zeppelin'i belediye binasına gönderdi. Zeppelin hortuma yakalandı ama belediye binasını indirmek için yetersiz değil tabii ki de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birlikler toplu bir şekilde ilerliyor. Şu anda yarasalar sahaya sürülmüş durumda değil. Alt taraftan kraliyet şampiyonu gönderildi. Üst taraftan da ejder balonlar koruyucu arkasında olmak üzere güzel bir iş çıkartmaya başladılar bile. Orada çoklu cehenneme iki adet dondurma harcandı. Gayet güzel, tertemiz bir üç yıldız diyebiliriz. E, lakin yarasaların e, biraz sonra çıkacağı güdümlüden haberi yok zannedersem ki çok büyük bir sıkıntı yo, bunda değilmiş, pardon. Bunda karıştırmışız. Dün e, çok fazla yarasa katliamı olduğu için kafam karışmış olabilir. Evet, bir sonraki saldırımızla devam edelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şöyle geliyorum, yedi numaraya da benim bir üçlüğüm var. Güzel bir üçlük çıkarttım. Ben de yine süper okçu saldırısı yaptım bu köye. Köy sıkış tepiş. Yani tam süper okçuluk bir köy. Yani merkezi komple dağıtmış olmam gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle gelip baktığımız zaman şu noktaya Zeppelin'i indirdim. Görünmezlik, iki klon, bir öfke ve bir görünmezlik daha gönderildi. Belediye binası ve çevresindeki bütün savunmalar kartal topu da dahil inmiş olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi kaya saçarlar indirildi bir tanesi. Kartal topu da indirilecek. Belediye binası düştü. Kartal topu inmiyor mu? Kartal topu inmiyor mu? İnmiyor mu acaba? Aa, kartal topu inmemiş. Yine güzel bir temizlik yapmışız. Belediye binası artı yüzde yirmi sekizlik bir kısım. Belediye binası ve görünmezlik büyüleriyle alındı. Kral kraliçeyi güzel bir noktadan göndermeniz gerekiyor bu esnada. Şöyle baktığımız zaman kral kraliçe oradan aşağı doğru gideceği için pek de bir sıkıntı olmayacak. Burada temizlik yapmak için bir tane ejderimi oradan gönderdim mecburiyetten dolayı. Diğer kalan askerleri de altı yönünden gönderdim ki güzel bir giriş olsun. Abi kraliyet şampiyon da şu noktadan savaşa dahil edilecek biraz sonra.
Mı? Öyle miydi? Yok, yukarıdan ana orduyla göndermişim. Çok çok pardon. Şu an kraliçe koruyucu ve kraliyet özelliği var derken koruyucu özelliği geldi. Gayet güzel, kraliçe özelliği de kullanıldı abi. Kraliyet özelliği de biraz sonra kullanılıyor derken kullanıldı. Tertemiz bir üç yıldızla savaşı noktalamış oluyoruz. Evet, bir saldırı daha izleyelim ve bugünün saldırılarına geçelim arkadaşlar sizlerle yavaştan. Şöyle sekiz Orgeneral yani Semih'in bir saldırısı var. Semih de ejder ejder binicili bir e, yarasa kombinasyonu yapmış bu köye. Köyde abi anormal derecede troll bir düzen gibi duruyor görünüşe göre. Şöyle bak baktığımızda bir tarafta cehennem kuleleri, X yayları, kaya, kaya saçarlar, kartal topu, abi savunmaları dört bir tarafa dizmiş. Yani ağır savunmaları dört bir tarafa dizmiş. Umarım e, güzel bir değer elde etmiştir demeyeceğim çünkü üçlemiş adam yani. Kral yem oldu tekli cehenneme, yalnız o biraz kötü oldu abi ya. Kralı girişte direkt yem etmesi hiç hoş olmamış açıkçası. Zeppelin koruyucu özelliği dışarısında kaldı. Yetişebiliyor mu? Yetişti mi? Yetişti mi derken sanırım şeyin içinde kaldı. Aynen duvarın içinde kaldı. Biraz da şansa girmiş belediye binasının içerisine ve Zeppelin. Evet, ordu sağlı sollu olmak üzere ikiye ayrıldı arkadaşlar. Kraliçe aşağıda ee, kraliyet koruyucuyla beraber, yukarıda da ejder binici ve ejderler var. Kraliyeti de yukarı taraftan gönderseymiş yukarıdaki askerlere daha iyi bir destek verebilirmiş diye düşündüm. Yarasaları da aşağıdan gönderdi lakin kaya saçar umarım sıkıntı çıkarmaz dedim. Yarasa, kaya saçarın üstlerinin üzerine gitti yarasalar. Gayet güzel durumdayız şu an. Büyücüye bir dondurma bir tık erken olsa da güzel, yerli yerinde bir dondurma daha gerektirebilir. Attı mı? Attı herhalde. Evet, yarasaları vurma. Ah, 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 tamam, sınırında vurmuş. Tam vuracakken yarasalar e, indirmiş böyle büyücü kulesini. Gayet güzel olmuş. Temiz bir üçlük. Bazı hatalar olsa da güzel bir üçlük arkadaşlar. Eline koluna sağlık diyelim. Hemen bugünün saldırılarına geçelim hızlı bir şekilde. Şöyle beşinci gün diyelim arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Tadı kaçıyor sonra. Şimdi bugün biz şöyle bir strateji denedik. Altlar ve ortalardan, üstlerden iki yıldız alıp yukarılardan da altlar ve ortalardan üçlemeyi deneyeceğiz. Yarısında başarılıyız şu an. E, kalanlar da akşam belli olacak arkadaşlar. Sezon bilgileri dediğimizde şu an yaptığımız klan kimdi? Family Team. İkinci klan. Yani ikinci klanın vermiş olduğu en fazla yıldız altmış dokuz değil de elli dokuz yıldız. Yani o da Emperors of Joja almış. Yani elli dokuz yıldızı aynen Emperors of Joja almış arkadaşlar. elli dokuz yıldız almışlar. Biz de o elli dokuz yıldızdan fazlasını almaya çalışacağız. Yani yaptığımız şekil uyarsa alırız. Şu anda dört numara kaldı. bir, iki, üç tamam. beş, altı, yedi tamam. sekizden ben yüzdeyi tamamlayamadım. Orada biraz sıkıntı çıktı. dokuz tamam. on, on birde yine bayram bir merasimde bulundu sağ olsun. Salman'dan on ikiye daldı. Üçledi. Büşra da buradan on dörtten ikide kalmış. Yani sıkıntı yok. İkiler e, pek göze batmıyor da tekler çok göze batıyor arkadaşlar. Dünkü savaşta çok tekimiz vardı. Aşırı derecede de sıkıntı oldu açıkçası. Şöyle geldiğimiz zaman abi ben şöyle dört numaraya önce bir gözcülük yapmak istiyorum. Buraya süper okçu saldırısı yapacağım. Hemen ilk saldırımı yapıp daha sonra saldırı tekrarlarını izlemeye geçelim. Şöyle ordumu bir düzenleyelim. Hmm, Süper Barbar'ı silmem gerekiyor oradan. Yoksa Süper Barbar'ı klonluyor. Biraz sıkıntı oluyor. Şöyle ordum nerede? Ordum burada. Orduyu düzenle. Şunu sildim. Evet, ordu tamam. Şöyle tekrardan geliyorum dört numaraya. Umarım üçlerim, üçleyemezsem beni linçlerler. <clears throat> Evet. Şimdi kendimi çeki düzen verdiğime göre. Abi şöyle bir düşüncem var. Ee, belediye binasını alamazsam saldırı çok patlayacak. Onu biliyorum. Belediye binasını almak için ve şuradan şu bölümü almak için süper okçuları şu noktadan göndereceğim. Yani şu noktaya Zeppelin'i göndermem, ulaştırmam gerekiyor. Kendimi şöyle aşağı çekeyim. Saldırıya ufaktan başlayalım. Saldırıdan sonra bakalım nasıl bir izlenim olacak. Şöyle kendimi güzelce şu kenara çekeyim güzel bir. Abi şöyle geldim. Ee, şu noktadan gönderirsem patlamaz. Şu noktaya göndereceğim. Zeppelin'i hemen gönderdim ve görünmezlik büyümü elime aldım, bekliyorum. Tamam. Şu an Zeppelin başarılı abi, yüzde yüz. Şuraya bir görünmezlik ve Zeppelin'i indirdim. İki tane klon, bir tane öfkeyi, ardından bir görünmezliği daha patlatıyorum. Evet, Zeppelin gayet güzel. Şuraya bir görünmezlik daha attım. Belediye binası da inecek. Kaya saçar da inecek. Bir görünmezlik daha attım. Kartal topunu da verirse mükemmel olur. Şuraya bir görünmezlik daha attım. Evet, kartal topunu ver bana abi. Kartal topunu ver, başka bir şey istemiyorum derken kartal topu kaldı. Cehennemi ver bari. Tüh, o da mı olmadı? Neyse, şu noktadan aşağı doğru gideceğim. Hero'larla şuradan buz golem, kral ve kraliçeyi gönderiyorum. Şuraya bir duvar kırıcı.
atıyorum arkadaşlar. Oradan içeri girmem gerekiyor. Şimdi şu süper minyonlara bir dondurma atayım da kralımı hak etmesinler. Ee, şu noktadan da hızlıca saldırıma başlamak istiyorum açıkçası. dört tane balon, altı tane ejder, dört tane ejder binici ve koruyucuyu da şu noktadan hava yapıp gönderdim. Biraz bekleyeceğim. Şimdi biraz bekleyeceğim. Kralın özelliğine bastım. Şu noktada bir tane okçuyu buraya kullanacağım. Şuraya kelle avcısı ve kraliçenin özelliğini kullandım. Kraliyet şampiyonunu oradan temizlemem gerekiyor. Şu noktadan da abi şöyle göndereyim. Koruyucu özelliğini biraz sonra kullanacağım. Koruyucu özelliği gelsin. Evet. Kraliçenin özelliği gitti. Kraliyetin özelliği duruyor. Ejderlerimizin çoğu da hayatta şu anda. Umarım kraliçe ölmez. Şimdi ejderlerin çoğu hayatta lakin patlama imkanımız çok yüksek arkadaşlar. Kraliyet ölmek üzere. Abi kaya saçar oradan çok pis vuruyor. Kaya saçarı bir an önce indirmemiz lazım. Kartal topu bizim canımızı yaktı. Açıkça söylemek, söylemek gerekirse. Hadi abi onu al, onu al, onu al, onu al, onu al. Koruyucu vur bir tane daha. Abi üç gelmedi ya, sıkıntı. Nerede yanlış yaptım? Yanlış yaptığım bir nokta söyleyin bana. yüzde seksen yedi bir yerde yanlış yaptık ama şu anda pek çözmüş değilim. yüzde seksen yedi iki yıldız aldık. Biraz kötü oldu arkadaşlar açıkçası. Bu hoş bir durum değil. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle yediden e, Hacamat'ın saldırısını izlemek istiyorum. Orada da bir süper okçu saldırısı yaptık. Köy bu. Yani benim saldırdığım köyle pek de fazla bir e, farkı yok açıkçası. Ama ben nerede yanlış yaptım onu hala çözmüş değilim. Kartal topunu da alabilseydik oradan iyi olacaktı. Süper okçularla az daha değer elde edebilirdim. Evet, Zeppelin'i güzel noktaya indirdim. Burada süper okçularla güzel bir değer elde ettiğimi düşünüyorum. İki tane kaya saçar. Kartal topu inmedi yine. Lakin belediye binası da indiği için pek bir sıkıntı çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bakın, belediye binası artı yüzde yirmi altılık bir sonuç. Gayet güzel. Çevreyi de gayet güzel açtığımıza göre sıkıntı yok demektir. Evet, kral kraliçeyi aşağı tarafa doğru, şu tarafa doğru göndermeye çalıştım oradan. Gayet de iyi iş yaptılar. Birlikleri de yukarı taraftan, kraliyeti de zannedersem yine şu noktadan göndermiş olmam gerekiyor. Aynen bu noktadan gönderdim. Ee, abi Sanırım dondurma büyüsünü orada süper minyonlara harcadım. Orada yanlış yaptım ben. Hasar almayalım diye. Lakin orada bir hata yaptık. Yapacak bir şey yok. Her zaman üçlük atacağız diye bir şey de yok. Arada oluyor. Evet, tertemiz güzel bir üçlük. Bu saldırıda bizlerleydi. Güzeldi. Ben de şu, şu saldırıda üçleseydim güzel olacaktı. Şu şöyle bir şey söylemek istiyorum açıkçası. Bu lig benim en sıkıntılı geçirdiğim ligdi arkadaşlar. Çok sıkıntılar çektim. Klanla uğraşmaktan, millete laf anlatmaktan başım beynim durdu. Ne savaşa konsantre olabildim ne savaşa adapte olabildim. Öyle söyleyeyim. Klan bugün, bugün demeyeceğim, bu ayki ligde benim ağzımdan burnumdan getirdi. Hep, hepsi değil de belli kişiler. Sağ olsunlar, oyun zevkimizi kırdılar. <clears throat> Evet, Zeppelin kısa yoldan belediye binasına doğru gönderildi. Semih'in saldırısı aynı zamanda. Belediye binası süper okçularla indiriliyor. Aynı zamanda bakalım ne indirilecek. Oradan kaya saçarı alırsak çoklu cehenneme aldık. Koruyucuyu alacak. Kaya saçarı alabilecek mi? Kaya saçarı ver be. Ah be. Kaya saçarı vermedi. Evet, şimdi heroları güzel noktadan gönderiyor. Umarım duvarı kırma, kırabilmiştir oradan derken duvarı kırmış, tamam, güzel. Yalnız ejderleri de aynı yerden salmış. Burada biraz ee, zamandan sıkıntı yaşayabilir. Şöyle baktığımız zaman birlikleri gayet iyi durumda. Şu an herolarla ejderler, ejder binicileri karışık bir şekilde ilerliyor. Kraliyeti de zannedersem herolarla beraber saldır, salmış ki Kaya Saçar'a giden birim yok şu an. E abi nasıl üçlemiş peki ya? Çok zor olması lazım. Yani kraliçenin özelliği sayesinde. Kraliçesi var, bir bebek ejderi var. Aynı zamanda koruyucusu var. Evet, kraliçe sayesinde üçlük gelmiş. Kraliçenin özelliği olmasaymış çok zor bir üçlük olabilirmiş. Eline koluna sağlık diyelim. Semih'in de şuradan geldim, bir saldırı daha izletmek istiyorum. Şuradan Orgeneral yine. Ben buradan yedi aynen. Hacamat'ı izlettik. Orgeneral'i izlettik. The Nightmare. Bayrama gerek yok artık. Şuradan bayram çünkü çok sinir bozmaya başladı arkadaşlar. Kendi e, çıkarları için klanı heba etti açıkçası. Evet. Bugünlük de bu kadar herhalde. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki lig videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.